Aa neyse sabah oluyor ya. Kaç saattir ayaktayım. Kardeşim uyan. Burcu uyansana. Kardeşim ya bur burada uyuyamadım kardeşim ya.
Ne oldu abi? Uyuyordum.
O fakir orada şey, bir sürü şey yaparken biz burada duramayız ya.
Doğru söylüyorsun abi ya. Abi polis ara arayalım.
Efendim kardeşim bir daha söyle.
Ha ha ha.
Polisi arayalım.
Twerk yap.
Polisi mi arayalım?
Evet.
Kardeşim ben polis çağırmayacağım. Ben çağırıp geliyorum. Bir şey çağıracağım. Aklımda birisi var, tamam mı? Sen burada kal kardeşim.
Tamam abi.
Evimizi geri ver lan. Evimizi geri ver. Al. Öldüm ya. Aa evimizi <laughs>
Çık evimden, çık evimden diyorsun.
Kaçmam lazım yoksa beni öldürür.
Git lan buradan. Hemen git buradan. Zengin. Artık sen zengin değilsin. Artık sana zengin dememe gerek yok. Ha ha.
Burcu sen evde dur, ben gidip geliyorum, tamam mı?
Tamam abi.
Neyse Allah. Şu aracımızla gideyim bari. Arabayla gideyim. Mafya çağırayım da görsün o. Mafya çağırmaya gidiyor. Mafya. Ben şurada da mafya telefonu açacağım. Alo mafya mı?
Evet, mafya.
Evet mafya.
Daha yeni sesiniz bir garip çıktı da anlayamadım. Neydi bir daha söyleyeyim, mafya mısınız siz?
Evet, gizli numara bu.
Alo abi bak burada bizim villamız var, tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra da bir tane fakir adam vardı, bizim evimizi çaldı. Biz de onun yüzünden onun boklu evinde yaşıyoruz ya.
Tamam.
Bize yardıma gelmen lazım. Ne kadar ücrete çalışıyorsun?
Onasına bakarız.
Paranın yarısını çalışırım. Evini.
Abi o adama istediğini yapabilirsin.
O zaman kabul.
Para istemiyorsun değil mi başka?
İstemiyorum.
Tamam abi, ben senin üstüne biraz da Apple atabilirim, tamam mı?
Tamam.
Neyse. Neyse biraz bekleyelim.
Hadi gel.
Ben de dur. Mafya abi hadi kapatıyorum. Ben de o arada ben de o arada şehre gideyim. Otelde biraz kalayım. Kardeşimin yanına gelir o mafya zaten, kurtarır onu. İnşallah mafya tam yerine gelir.
A few moments later.
Zengin Bey şehre gitti, arabasını da bana bıraktı. Şimdi Zengin Bey'in evine gitmem lazım ve Burcu Hanım'la konuşmam lazım. Hadi gideyim. Neyse, yola koyuluyum. Arabasına bineyim önce. Evi tarif, evi tarif etmişti zaten. Geldim. Arabayı şuraya park edeyim bari. Allah belanı, yanlışlıkla patlattım. O neydi lan?
O neydi ya?
Tık tık tık.
Oha bu kim ya?
Alo, açın kapıyı.
Kim o? Siz kimdiniz?
Abiniz beni gönderdi Zengin Bey.
Ha tamam anladım.
Abiniz şehre gitti. Beni gönderdi.
Tamam.
O pis fakiri evden çıkartmam lazım.
Tamam.
Fakir arkada. Fakir burada mı?
Evet.
O kim lan ha? Gel buraya.
Hadi lan buradan.
Neyse. Seni de öldüreceğim pislik. Gel buraya.
Aa, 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 aa.
Öl öl. Öldürdüm onu, gel buraya. Pazuk atma isterdim ama olmuyor. Gel buraya. Pislik. Gel buraya gel. Gel buraya. Geç. Bu tarafa geç. Abi özür dilerim abi.
Abi affet beni lütfen.
Kendi evine git hadi.
Tamam.
Hadi. Git evine.
Abi. Tamam abi vurma abi abi tamam tamam. Çık evimden kız.
Burcu Hanım gidin evine git Burcu Hanım.
Evimden çık evimden çık. Evimden çık.
Burcu Hanım gidin. Bir daha buraya gelirsen seni doğduğuma pişman ederim amına koyayım. Ha.
Abi lütfen tamam. Aa!
Ha, Burcu Hanım eve gidin siz.
Tamam gidiyorum eve.
Ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun?
Seni öldüreceğim piç.
Aa, evim, evimi neden kırdın abi? Aa, abi, abi neden yaptın bunu?
Buralardan gideceksin.
Abi tek evim vardı onu da sen kırdın. Tamam abi vurma. Abi.
Sana zarar vermeyeceğim ama bir daha bunlara bulaşmayacaksın.
Tamam abi vurma. Aa, aa, yeter abi. Yeter vurma. <laughs>
Şimdi git buradan.
Abi özür dilerim, ben evimi yapmama izin verir misin? Abi affet vallahi affet yapmayacağım vallahi.
Öcünü almam lazım Zengin Bey.
Abi vurma lütfen, yeter artık yeter.
Zengin Bey buna çok sevinecek. Ha.
Tamam abi affet artık. Abi lütfen git artık, tamam özür dilerim, bundan sonra yapmayacağım. Abi tamam abi lütfen.
Son şansın, bir daha yapacak mısın?
Yeter. Abi yapmayacağım.
Yapacak mısın bir daha?
Abi yapmayacağım. Vurma yeter abi. Tamam abi ben yapmayacağım.
Tamam. Bu iş halloldu. Zengin Bey'e telefon açmam lazım. Burcu Hanım eve girmem lazım.
Tamam girebilirsiniz.
Aa zombiler aa.
O pislik belasını çekti Burcu Hanım. Burcu Hanım öcünüzü aldım.
Çok teşekkür ederim.
Bu Burcu Hanım abinizi gittikten sonra ben şimdi telefon açacağım, tamam mı?
Tamam.
Dur, yukarı katta konuşalım önce.
Tamam. Gelin gelin.
Sen gelme, sen gelme. Ben aşağı katta konuşacağım.
Tamam.
Telefonu açayım zengin beye. Telefon çalıyor, açtı. Zengin Bey.
Efe- efendim.
Zengin Bey, işi hallettim, geliyorum.
Hallettiniz mi gerçekten?
Evet, evden kovdum.
Ben de zaten burada biraz para kazanıp geldim.
Ve onun evini patlattım.
Aferin, iyi yapmışsın. Onu dersini verdim, daha bize bulaşmayacak değil mi?
Evet, ben de köpek gibi korkuyor artık siz.
Benden korkuyor değil mi?
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Bana da biraz silah bırakabilirsiniz değil mi?
Evet, kız kardeşine her şeyi vereceğim. Tüm silahları bende çünkü çok var. Sandığa tümünü bırakırım. Hadi telefonu kapatıyorum, görüşürüz.
Tamam, görüşürüz hadi.
Ha şimdi bunları buraya koyalım. Hepsini koyalım. Neyse, bu kadar yeter galiba. Bu kadar yeter. Ben gideyim artık.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz Burcu Hanım.
Tamam, görüşürüz.
Kendinize dikkat edin.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Bu beladan da kurtulduk Allah'a şükür. Şerefsiz adam.
İntikamımı alacağım, görürsün sen.
Git buradan, git buradan. Amına koyayım.
Ha, silahlarını mı sandın? Hı? Silahları zengin beye verdim. Duydum oradan. Şerefsizsin. Aa, abi şaka yaptım abi.
Bende de var lan gerizekalı. Git buradan. Bendeki silah bitmez.
Ben arabanı alıp kaçayım da aklı başına gelsin.
Lan sana ne?
Tamam abi. Abi özür dilerim. Al şu zombileri öldürür müsün abi benim aslında?
Aa, yanlışlıkla kullandım. Allah belanı. Gel buraya.
Abi şunu da öldürür müsün? Lütfen abi.
Senin Allah belanı versin şerefsiz, gel buraya.
Abi şunu da öldürür müsün?
Seni son bir kez öldüreceğim ve gideceğim.
Abi lütfen lütfen.
Gel bir gel, bir şey göstereceğim.
Aa, abi lütfen vurma. Acıma. Aa. Aa, abi
Yapacağım seni. Ha ha ha.
yeter abi artık yeter vallahi.
Bu kim lan?
Öleceğim abi lütfen yeter artık yeter.
Hadi ben gidiyorum. Hadi ben gidiyorum. Hadi Ezo. Şu aracı da alayım da zengin beye vereyim şimdi. Adını da alırlasın ya.
Two hours later.
Neyse şehre geri döndüm ya. O işi halletmişti mafya bozuntusu. Neyse mafyalardan da nefret ederim ama bunun üstesinden polis üste gelemez yani arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Şimdi arabama binip eve doğru yola koyulacağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Ev, arabaya bineyim de gideyim bari. Hadi gidiyorum.
Ha.
Ne oldu burada ya? Fakirin evine de patlamış.
Zengin abi neden evimi patlattın?
Dur bir arabayı park edeyim, geliyorum.
Neden evimi patlattın ya? Ben sana ne yaptım?
Sen bizim evimizi çalmıştın da evine ne oldu senin?
Patlattı abi.
Mafya mı patlattı? Ben onu sadece evden kov demiştim.
Evet. Abi evimi de patlattı. Ne yaptın? Ben nerede yaşayacağım?
Senin tipine ne oldu? Saçlarını kim kesti?
Kestiler abi. Saçımı sıfıra vurdu ya.
Kim vurdu?
O adam beni çıplattı. Öyle hareketler yaptırdı.
Kıyafetini de değiştirmişsin.
Aa doğru, kıyafetimi giymemişim abi. Ben bir giyip geleyim. Abi çık evimden, git buradan. Sen...
Tamam.
Abi bak sana şaka yaptım. Beni unutma.
Efendim?
Hiç kimse beni kel yapamaz. Ben yakışıklıyım. Benim ismim...
Kıyafetini gene değişmişsin.
Evet. E, fakir kıyafeti giyeceğimi mi zannediyorsun?
Bizim eve niye gittin? Onu söyle. Adam akıllı konuşacak.
Abi affet.
Neden bizim eve şey yaptın?
Abi zenginlik nasıl bir duygu, onu denemek istedim ama.
Ben seni çalıştırmadım mı? He? Neden böyle yapıyorsun?
Abi. Abi affet.
Bu tokat seni kendine getirtirsin.
Ha özür dilerim abi, vurma.
Bundan sonra neymiş?
Abimsin abi, bir daha evine soymayacağım. Bir daha mafyayı arama abi lütfen.
Tamam hadi.
Abi.
Tamam, mafyayı bir daha aramayacağım. Sana güzel bir ev yaptıracağım ileriki bölümlerde, tamam mı?
Abi ya. Tamam. Tamam abi.
Sen şimdilik burada idareten kal, topraklarla kaz kapat, tamam mı? Ondan sonra seni düzelttireceğim, hadi.
Tamam abi. Tamam.
Gene iyisin ha. Eve gideyim de kardeşim beni merak etmiştir. Burcu ben geldim.
Hoş geldin abi.
Mafya korudu değil mi?
Hı hı. Abi bu kadar da olmaz ya. Evini patlatmışım.
Ben evini patlatmadım. Mafya patlatmış. Kardeşim yapacak bir şey yok.
Tamam abi.
Burcu sen ne yaptın ya kaç gündür? Ben şehirdeydim işte, işlerimi yaptım. Sen ne yaptın ya?
Abi şey yapmadım. Oturuyordum.
Mafya sana bir şeyler demedi değil mi yani? Ne yaptı mafya gelince eve?
Şey dedi. Aşağı silah bıraktı.
Aşağı katta silah mı var?
Hı hı.
Kendimizi koruyabiliriz artık fakirden.
Evet.
Abi ben
Aa çok bir sürü silah var ya.
Evet abi, gördün mü? Bir sürü silah bıraktı.
Sen kendime bir tane silah alayım bir. Dur. Kardeşim sen de eline silah al.
Tamam. Ben şu tabancayı alayım. Sen.
Oo silaha bak, çok güzel kardeşim.
on var diyorum.
Kardeşim ben kaç saattir tuvaletimi yapmadım. Çok yoruldum. Ben bir tuvaletimi yapayım, tamam mı?
Tamam. Abi ben dışarıda deneme yapıyorum silah denemesi.
Tamam tamam sus. Oo çok kötü tuvaletim gelmiş. Aa çok güzel. <clears throat> Of, oh. Ah, neyse bitti. Elimi yıkayayım şurada. Şu kapağı kapatayım. Allah belanı. Elimi yıkayayım. Dayın ses neydi lan bu arada? Bir gidip bakayım. Kardeşim ne oldu, sen mi sıktın?
Yanlışlıkla sıktım ya abi.
Elindeki tabancayı bırak. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Abi. Abi özür dilerim ya.
Burcu senin saçında gö- öteki gözünü kapatıyor, seni zar zor görüyorum kardeşim.
Tamam abi. Saçımı o zaman düzeltirim birazdan.
Ne yapıyor bu şey, bakalım bakalım.
Aa ne oluyor abi, ne oluyor?
Daha yeni toprak mı kırıldı?
Evet abi. Aa abi ne yapıyorsun? Abi sıkmasana.
Deneme yapıyorum oğlum, gelsene.
Abi korkuyorum, sen beni vurursun şimdi, intikam almak.
Merak etme aslanım, o benim intikamımı almış.
Aa, beni beni mermiledi abi lan.
Ya deneme yapıyorum lan. Dur bakalım şu tavukta deneyeyim. Oldu lan tavuk.
Abi tek attı.
Şu pis hayvanda da deneyeyim. Pis hayvan da öldü dostum. Ata vurayım ki? Ata vuruyorum hadi.
Abi sen de acımasızsın.
At kaçıyor.
Hayvanları öldürüp öldürüp duruyorsun.
Deneme yapıyorum lan.
Abi ne yapıyorsun?
Kardeşim bir şey yapmıyorum, deneme yapıyorum.
Tamam.
Artistsin kime ha? Kaç gün öncesine ne artist yapıyordun lan?
Abi ne oldu? Hadi sıksana. Aa, abi tamam öleceğim abi. Abi, abi sen kralsın abimsin.
Ben kimim lan?
Aa, abi sen vurma, tamam son canım.
Bundan sonra adam ol, tamam mı?
Tamam abi.
Kardeşim bir daha bu bize bir şey yapamaz, tamam mı?
Tamam abi.
Evini tarayacağım biraz.
Abi.
Ben de
Abi
Adam oldun değil mi?
oldum, hayırdır lan? Elimde silah var, ona mı güveniyorsun abi? Lütfen vurma bana, özür dilerim.
Tamam lan, sus.
Özür dilerim.
Ne oldu? Kral kimmiş ha?
Benim.
Ne?
Benim.
abi
Beni
Kardeşim hadi eve gidelim ya biraz.
saçımda bir farklılık gördün mü abi?
Ne bakayım bir. Kardeşim ne yapıyorsun? Kardeşim saçını mı açtın?
Saçım. Evet abi.
Kaç gündür yüzünü göremiyordum.
Tamam abi. Hadi içeri girelim.
Fakir iş mi istiyordun?
Evet.
Tamam gel lan, sana iş veriyorum.
Gel abi görürsün. Çalışacağım ben de silah alıp yine girip Hocam görürsün.
Gel. Yapma fakir.
Yapacağım, git buradan.
Yapma.
Git buradan dedim.
Yapma.
Ben Aliye size tuzak.
Bak fakir her bölüm böyle, sen bizim evi çalamazsın. Fakir yapma.
Abi git buradan ya. Abi beni öldürdü o. Beni
Fakir sana yeni görev veriyorum, tamam mı?
bana görev görev veremezsin.
Tüm hayvanları kesme görevini tekrardan veriyorum.
Elimdeki kitabı gördün değil mi? Elimdeki elimdeki gördün değil mi elimdeki şeyi? Hayır,
Aldım onu.
hayır ya. O hayır, o büyük kitabıydı.
Bu ne bakalım?
Hayır elleme, ne yapıyorsun?
Aa, içinde tüm silah yazma şeyleri var.
Abi ne yaptın sen? Silahlarımı ver.
Gelsene hadi yiyorsa gel. Al. Evine git.
Hayır o kitap ver. Büyük kitap, ondan silah yapacağım.
Bıraksana dostum. Ne oluyor lan? Vurmazsana dostum.
Gel buraya. Senin ağzını şu.
Aa, aa, öldü.
Aha aha aha.
Çatıda doğdum.
Tuzağına yine değdi. Oh oh, tuzağına yine şey oldu. Oh.
Allah belanı, gene tuzağına yakalandım ya.
Aha, ne oluyor? Ne oluyor?
Abi bir kere ben de sıkıntım.
Kardeşim bunu öldürebilirsin şu an. Ölüp ölüp doğuyor zaten, diriliyor. Kaçıyor kaçıyorsun. Aha öldü.
<laughs>
İntikam soğuk geleni yemektir aslanım.
Evimizden çıkar mısın?
Arabanızı çalacağım.
Yapma ya, yapma. Hala mı akıllanmadın? Mafyayı çağırırım.
Ay tamam abi, tamam abi.
Geri yerine park et, geri yerine.
Abi park etmeye korkuyorum sen görüşürüz.
Tamam hadi ben park ederim, git buradan.
Git buradan. Abi bana vurdu. Sen de sana vurursun.
Ama kardeşim benim de aklı başına gelsin ya.
Allah belanı, araba yanlışlıkla aşağı indi.
Ne oluyor ya? Abi aa, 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 öleceğim.
<laughs> Gitmiş ya.
Arabadan çıkarım. Gel buraya Burcu.
Bıraksana Burcu'yu, ne yapıyorsun?
Ölecek şimdi o.
Burcu sık ona.
Silah mermisi bitti.
Evet. Ne yapıyor?
Ben evden silah alıp geliyorum. Tamam mı abi?
Adam ol lan.
Evden silah almak istiyorum. Karnım çok acıktı.
Fakir artık sana iş vereyim.
Hayır.
Fakir.
Tamam tamam abi, tamam artık iyice çalışacağım.
İşin ne biliyor musun?
Evet abi.
Sadece artık koyunları öldüreceksin.
Abi kılıç ver, balta ver.
Koyunların, koyunların her şeyini ver.
Silah ver abi bana.
Sana silah vereceğim, dur.
Tamam abi. Bir daha vallahi hainlik yapmayacağım abi.
Burcu, silah getirmene gerek yok. Ben getireceğim Burcu'yu.
Bu evde bir daha soymayacağım. Çünkü abi beni çok korkutuyor.
Ne versem ki buna ya?
Ben bir... Ne oldu abi?
Abi bana A K kırk yedi.
Dur bekle. Uzi'nin mermisini arıyorum dostum.
Uzi verici, Uzi, Uzi. Yeah.
Uzi yazmıyor bunlarda ama hiçbirinde.
Uzi'yi ben almışım.
Bilmiyorum abi vallahi. Adam Öyle mermisini sen nereden bileceğim bilmiyorum abi.
Uzi dedim Azra.
Tamam abi.
Burcu ben Uzi dedim Uzi. Uzi silah mermisi sende mi?
Abi ben alayım mı abi? Ben yanımda alırım.
Neyse otuzda otuzmuş al.
Al abi at. Abi dur ben içinden mermisini alırım. Ben biliyorum vallahi abi. Dur bakayım neymiş ya.
Hadi sonra evine git tamam mı?
Tamam abi.
Burcu sen ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum abi. Atlara bakıyorum.
Arda bak. Fakir. Pardon sana yanlışlıkla isimle hitap ettim. Fakir. Sana bir şey söyleyeceğim. Senin görevin sadece koyunları öldürmek tamam mı?
Abi nasıl sürüyor?
Tamam abi.
Abi güzel sürüyor mu?
At seni atıyor kardeşim, dur dikkatli ol.
Tamam abi.
Nasıl yaparsın lan bunu? Kardeşime bir daha yapma öyle. Yapma.
Abi vurma ya.
Tamam vurmam. Gece oluyor kardeşim, eve gidelim yatarız ya.
Tamam abi ben bu koyunları kesiyorum.
Tamam olsun
Koyunlarını kes tamam mı? Etleri senin olsun, beni ilgilendirmez. Ben sana yiyecek de veririm. Sen sadece yünlerini bana ver.
Yapayım abi.
Aa, ben bir şey almaya
Tamam.
Hadi görüşürüz, iyi geceler.
gidiyorum.
İyi geceler abi.
Allah rahatlık versin.
Sana da.
Abi gel hadi eve gidelim.
Kardeşim benim karnım acıktı. Akşam yemeği yiyelim.
Ay doğru söylüyorsun.
Fakire sormadım ya. Fakir bizim evde yemek yemek ister misin? Kapını kapat da gel.
Evet abi. Abi şurada sis bombası buldum, atabilir miyim?
Ne sus bombası?
Sadece havada böyle artistlik yapıyorum, bak iyi izle. Gördün mü? Bak atıyorum.
Ya gel hadi fakir, gel bizim evde yemek yiyelim ailece.
Tamam abi geliyorum.
Abi ben aşağıdan yemek almaya gideyim.
Kapın açık kaldı.
Bu havada bana artistlik arkadaş kim girecek eve ya?
Hadi gel. Hadi gel.
Fakire bile kim girer abi?
Boş ver zaten bir şey yok diyorsun.
Abi bu havada bana gel masaya oturalım da. Bak şimdi silahımı gösterirsem korkutayım da atmasın. Bu havada bana hiç kimse artistlik yapamaz.
Ne diyorsunuz fakir sen?
Beni sinirlendirme abi.
Fakir kardeşim dolaptan yiyecek almaya gitti galiba.
Tamam.
Ama dolapta yiyecek yok.
Ha doğru.
Yiyecek bitmiş abi.
En son sen evi çaldığında mı çaldın fakir?
Evet sonra öldüğümden abi her şeyim gitti.
Ne yapacağız şimdi? Aç kaldık.
Bana ne? Benim silahım var. Hemen her şeyi çıkartayım.
Dur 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 dur. Bekle.
Ne yaptın abla?
İyiyim, sen ne yaptın fakir?
Abla özür dilerim. Ben sen ödemeye hadi başla.
Ben kendime bir tane bira buldum.
Ne yapıyorsun ya?
Bira açacağım. Fakir ben bir tane bira açacağım dur.
Aa, aa ölüyorum. Ölüyorum.
Bu neymiş böyle ya?
Abi beni zehirliyor abi sen içince.
Bu Belgün.
Aa, yanındaki kişiler daha zaten.
Şaka yaptım, bu baloncuktu. Hadi bu da zehirli şey. Hadi geber.
Abi öldüm ben. Aa.
Baloncuk yapıyorum.
Abi görürsün abi sen evini patlatacağım.
Abi benim de canımı acıtıyorsun.
Tamam yapma yapma, şaka yaptım. Şaka yaptım, şaka yaptım.
Oo. Oo. Şaka yaptım abi, bomba atmıyor.
Ne yapıyorsun?
Patlatmıyor abi bomba, sis bombası.
Tamam.
Ne zaman patlasın?
Yapmasana dostum.
Abi süs bombası bu hiç zarar vermiyor.
Ay şu silah çok güzel, ben bunu alayım.
Abi bir lira lira çek.
Bekle fakir. Bir geliyorum, beş dakika bekle.
Abi bir lira yok mu ya?
Bekle bir.
Siz ne zaman fakir oldunuz anlamadım abi.
Abi yani bir şeyler almaya git ya. Karnım çok acıktı.
Tamam kardeşim.
Ben de bu alemde artistlik yapma bacım. Bombayı atarım.
Ne yapıyorsun?
Geber.
Ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun?
Abi süs bombası var. Torpil gibi yani eve zarar da vermiyor, bir şey de yapmıyor.
Sen bizim eve neden torpil atıp duruyorsun?
Atarım abi. Siz kuş torpili alın.
Git kendi evine.
Abi orada satılıyordu kuş torpili bunun ismi. Abi dur. Silahımı ver.
Aldım kuş torpilini.
<laughs>
Fakir, sana sürprizim var.
Uzi'yi ver. Uzi'yi verecektin abi. Uzi'mi versene.
Sürprizim var, evine bak. Allah fena kaçırdım.
Abi, abi zombi. Ah, ay canım çok acıdı abi, beni takip ediyor abi.
Vurma.
Abi ölüyorum. Yardıma gel.
Neredesin kardeşim, ne oluyor?
Vurma. Ver hemen silahı.
Ben silahımı alayım.
Uzi'yi ver.
Mermiyi nasıl takacağım buna?
Vurmuyor. Uzi'yi versene.
Dostum mermi takmam lazım.
Bilmiyorum abi. Mermi bitince kendisi saklanıyor. Uzi'yi ver hadi.
Takmıyor yalancı.
Zombileri alacağım hadi. Uzi'yi ver. Uzi'yi ver.
Lan öldürdünüz abi.
Merak etmeyin, savaşacağız. Geberin. Öldüreceğiz onları.
Abi elinde silah
Creeper var senin evin önünde, patlatacağım.
Abi.
Öldürdüm onu. Senin evinde zombi var.
Ben şuradan zombileri öldürdüm. Ben silahlarımı geri alayım da.
Aa, küçük çocuk geliyor peşinden.
Abi yardıma geliyorum. Aldım elinden silah.
Öldürdüm abi.
Abi zombi zombi geliyor.
Abi.
Saldırın bunlara, saldırın.
Abi ben yatmaya gidiyorum. Her yerim ağrıyor.
Kardeşim sen git, biz savaşırız.
Zombi
Ben yatayım azıcık. Her yerim çok ağrıyor. Oh.
Abi bu lazer bok gibi. Böyle silah mı olur?
Oh.
Abi ne yapıyorsun?
Önümü göremedim ha.
Bir dakika.
Bal baloncuk güzel mi?
Ay neyse. Dinlendim abi. Dinlendim. Neyse. A
Fakir evine git hadi.
Abi zombileri öldürdünüz mü?
Senin elinde ne var dostum?
Abi silah var dedim, atayım al.
Dur şurada silah.
Demir sen silahını ver. Uzunu versene abi. Al silahını attım buraya da. Uzunu ver.
Şurada silahım vardı abi ya. Onları alayım.
Alattım.
Al abi. Ben de deneme yapabilir miyim?
Muzu öldürüyor mu lan? Dostum.
Öldürür.
Silahım burada dostum. Gelip alabilirsin. Şurada şurada önümde.
Geliyorum abi.
Önümde. <laughs> Kardeşimin silahlarını alma, git buradan git ha.
Ya nereye koydun abi?
Burada burada. <laughs> Neyse hadi gece oldu, iyi geceler, biz gidiyoruz atıyoruz. Hadi iyi geceler fakir.
İyi geceler mi? Yatıyor.
Hadi yatalım kardeşim Burcu, hadi. İyi geceler.
Tamam.
Ben kendi yatağıma yatmaya gidiyorum gene. İnşallah bu sefer yatabiliyorum.
Ben de geliyorum.
Allah belanı, gene yatamıyorum.
Gel abi aşağıda yatalım.
Kardeşim nedense hep korkuyorum, bir şey oluyor. Yatacak gibi oluyorum, yatamıyorum.
Bir
Hadi fakir iyi geceler.
Hadi abi yat.
Hadi yattım. Yatalım, çok yorulmuşum zaten.
Ben.
Şunları evine gireyim de aklı başına gelsin.
Ne oluyor lan, ses geliyor.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ay, ay, abi buraya gel. Olamaz abi.
Fakir ne yapıyorsun?
Abi evimde
Ne yapıyorsun gece yarısı?
Abi evimde saldırı saldırı.
İyi ki de bu silahları almışım, yoksa bu beni öldürecek. Gece gece iş yapıyor ya. Kardeşim gece yatalım ya.
Tamam abi geliyorum. Öylesine.
Ya geçemedim bir kapıdan ya. Kardeşim uyuyor musun? Burcu geç hadi kapıyı kapat gel.
Tamam geldim. Tamam abi.
Ah.
Hadi yatalım.
Yat kardeşim hadi. Hadi. O sabah olmuş.
Günaydın.
Günaydın. Ne yapıyorsun kardeşim?
Ah pardon, gerçekten pardon.
Aa!
Ne oluyor?
Günaydın lan sana. <laughs> Öldürdüm fakiri. <laughs>
Silahım ver.
Silah şu.
Aa, öldü.
Aha silahlar.
Aa, aa.
Onların hepsi benim.